İzleyicilerin Hoş Geldin müziği eşliğinde bu görüntüleri ilk izlemesinin üzerinden tam otuz yıl geçti. Takvimler on Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihini gösterdiğinde Türkiye'de televizyon yayını listesine yeni bir kanal daha eklendi. Bu yeni kanalla birlikte Türkiye'de yayın yapan kanalların sayısı beşe yükseldi. on Haziran bin dokuz yüz doksan iki günü Kurban Bayramı arifesiydi. İlk yayın kutsal topraklardan yapıldı. O günkü şartlar altında zor olan başarıldı ve Arafat'tan naklen yayın gerçekleştirildi. Test yayını sekiz ay sürdü. Hızlı bir çalışma ve büyük özverilerle normal yayına on beş Şubat bin dokuz yüz doksan üçte geçildi. Kon T V eski stüdyolarıyla Akyokuş Verici İstasyonu aynı gün merhum başbakanlardan Necmettin Erbakan tarafından hizmete açıldı.
En hayırlı hizmetlere vesile etsin. Bugüne kadar emeği geçenlerden razı olsun. Bundan sonra çalışacaklar, seyredeceklerin hepsine iki cihanda saadet selamet versin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir hizmet kanalıydı açılan, bir görüşün kanalı. Milleti yansıtacaktı yayınlarında. Milletin görüşünü, milletin sesi, soluğu, gözü, kulağı olacaktı. Görüşü milli, duruşu milli. Milli görüşün ekranı, milli duruşun kalesi. Millet ilk defa kendini, kendi değerlerini bulacaktı bu kanalda. Yayına başladığı yıllarda henüz milletin işte benim kanalım diyeceği bir televizyon yoktu Türkiye'de. Milletin inancına, milletin değerlerine, milletin özüne dönük yayın yapan ilk kanaldı. RTÜK'e bölgesel başvuru yapıldı ve hemen ardından karasal vericilerle ilçelere ve Konya'nın komşusu illere yayın verildi. Sonra tüm İç Anadolu'ya, bin bir imkansızlık, bin bir güçlükle. Güçlükler sadece teknik değildi elbette. Dönemin iktidarlarının her türlü baskısına maruz kaldı Kon T V. Kapatmak için, yok etmek için çok uğraşıldı. yirmi sekiz Şubatlar, iki bin iki bin birler, yirmi yedi Nisanlar ve daha niceleri.
Millet çok sevdi kanalını. Kendinden bir ses, kendinden bir haykırıştı Kon T V. Edirne'den Ardahan'a, Sinop'tan Hatay'a, hatta daha ötelere. Bu milletten olan veya kendini bu millete yakın hisseden tüm gönül coğrafyasından ilgi gördü Kon T V. Ancak karasal yayından ulaşmak mümkün olmuyordu çok ötelere ve nihayet üç Haziran iki bin dörtte TürkSat uydusundan tüm dünyaya merhaba dedi Kon T V. Yerelde Akyokuş Tepesi'nde küçük bir kulübeden başlayan yayın artık uydu vasıtasıyla hem ulusal hem de uluslararası olmuştu.
Artık uydu yayınına kavuştu. Uzun bir süre geçti sayın seyirciler. Bu uzun ve merhaleli süreçten sonra artık Kon T V tüm dünyada izlenir hale geldi.
Kon T V'nin yayını da kabuğuna sığmıyordu artık. Yayın hizmetleri de yıllarca yayın yaptığı bir müzenin bodrum katına sığmıyordu. Bir an önce kendine yakışır bir hizmet binasına ihtiyaç vardı. Kollar sıvandı. Bir vakıf titizliğiyle devam eden çalışmalar neticesinde Konya'nın ilk radyosu Konya F M'le, Konya'nın yaşayan en eski gazetesi Yeni Konya'da hizmet ağına dahil edildi. Reklam ve prodüksiyon işlerini yürüten Mir Ajans'la birlikte Anadolu Medya Grup oluştu. Gelişen teknoloji ve değişen medya araçları internet yayıncılığına da el atmayı gerektiriyordu. Önce konhaber nokta com, ardından belge nokta com nokta tr dahil edildi yayın ağına. İki yılı proje çalışmaları, altı yılı da inşaat olmak üzere sekiz yıl süren zorlu çalışmaların ardından tüm yayın kuruluşları fiziken de aynı çatı altında buluşturuldu. yirmi altı Nisan iki bin on dört tarihi Kon T V için bir yeniden doğuş, bir yeniden dirilişti adeta. yirmi bin metrekarelik alan üzerine on iki bin metrekarelik kapalı alana inşa edilen dev stüdyoların bulunduğu hizmet binası milletin liderinin eliyle hizmete açıldı.
Evet, Sayın Başbakanımız sanıyorum alanı teşrif ediyorlar. Sözü ben bahçeye bırakıyorum.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Özer tarafından karşılanıyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Anmek Plaza'da.
Kıymetli misafirlerimiz, Anadolu Medya Grup Anmek Kon T V Hizmet Binası'nın açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
yirmi iki yıllık yayın hayatında özellikle görsel T V'ler içerisinde Kon T V'nin gerçekten farklı bir yeri var. Ya Allah, Bismillah.
O kutlu gün Ankara adeta Konya'ya taşınmıştı. Onunla birlikte sorumluluklarımız da arttı tabii. Anadolu Medya Vakfı çatısı altında daima milletin yanında, milletle birlikte olmak gerekiyordu. Öyle de oldu. Bir daha yaşanmaması temennisiyle on beş Temmuz'da Kon T V liderinin yolunda milletiyle birlikte oldu. Katil sürülerinin masum insanlar üzerine bomba yağdırdığı saatte çıkıldı yayına ve darbeyi kabul etmediğimiz haykırıldı tüm dünyaya.
Ee, sevgili seyirciler, meşru tepki darbeye karşı çıkmaktır. Sonuna kadar darbeye karşı çıkmaktır sevgili seyirciler. Meşru tepki budur.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te yaptığı ancak FETÖ teröristleri tarafından engellenen o ilk konuşması Türkiye'deki tüm kanallar içerisinde ilk defa Kon T V'den verildi.
Şimdi bunu e, bunu yayına vereceğim ben. E, arkadaşlar çekebiliyorsunuz değil mi?
Milli iradeyi oluşturan cumhurun kendisini özellikle şehirlerimizin meydanlarına davet ediyoruz.
Türkiye'yi dik durarak yönetenler Kon T V'nin bu cesur ve dik duruşunu görmezden gelmediler.
Konya Kon T V ödül alacak kurumumuz sırada.
Kon T V bu yayını dolayısıyla tarihinin en anlamlı ödülünü aldı.
Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nurettin Bay ve Mustafa Tatlısu geliyor huzurlarınıza.
Demokrasi Ödülü.
Evet, hoş geldiniz, sefalar
Karasal ve uydu yayınının yanında internet yayını, kablolu yayın, Türkiye'nin en büyük platformlarından Digiturk ve D-Smart'tan izlenebilen Kon T V, yine ülkemizin yeni nesil yayın ağlarından I P T V platformu Tivibu'yla Turkcell T V'de de yayın yapmaktadır. Sosyal medya mecralarının tamamı ve mobil yayınlarıyla her durum ve ortamda izlenebilen Kon T V, ülkemizin en çok izlenen ve beğenilen kanalları arasına girmeyi başarmaktadır. İlk günkü heyecan ve kurulduğu amaç doğrultusunda Kon T V, dün olduğu gibi bugün de yarın da milletinin yanında, millet düşmanlarının karşısında olmaya devam edecektir.
Kon T V'den Sayın Emine Simge Akol. Programın ismi Emine Simge Akol'la Alın Teri.
Vakıf medeniyetinin evlatları, milletin olanı ömürler ötesine millette tutmak için ilk günkü hassasiyetle hizmet vermeye devam edecek. Nice otuz yıllarda güzel yayınlarda buluşmak ümidiyle. İyi ki kuruldun, iyi ki yayındasın Kon T V.